Haluk, bu adam gece mutfağa girip bir şeyler yemesin.
Heh. Hiçbir şey yiyemez. Mutfağın kapısını kilitledim. Anahtarı da bende.
Bravo sana be.
Şu arkamı bir kaşısana bak hocam. Aa, bu tarafa sol. Sol, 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 yukarı.
E tamam, ojelerim bozuluyor ya.
Oo.
Ya ben sen bana kaşı desem 50 tane laf edersin ha.
Hadi hadi hadi, çok konuşma.
Tamam hadi yeter.
Oh.
Hadi.
Tamam. Aa.
Menderes! Ulan bu adam nerelere kaçtı koltuk? Bunun altını sığan bu adam. Bir mutfağa bakın yiyecek mi yiyecek mi? Kapı aldı kapalı. Yetişin dostlar! Kaçtı kocam kaçtı.
Ay. Ne oluyor?
Aa Haluk, bu Nurten Hanım kalk kalk kalk.
Kocam gitti, kocam gitti bir yer. Kayboldum.
Ne kayboldu? Kim kayboldu?
Menderes kayboldu, nerelere gitti bilmiyorum kocam kayboldu. Ortalarda yok, arap duramıyor. Bak yok gitti yani. Mutfağa gitti, buralarda yok, kapılar kilitli.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Ya belki bir yürüyüşe falan çıkmıştır. Uyku tutmamıştır ya.
Ay yok canım, nereye yürüyüşe geçecek o gövdeyle nasıl gider o yürüyüşe? Kayboldu.
Ay bir şey yapsana ya.
Ya cebinden falan arayalım bakalım nereye gitmiş.
Baktım cep odada duruyor. Cebi almamış, yalnız kayboldu.
Ay, bu saatte nereye gider ki?
Ne bileyim ben, bırakacağım ben bu Nurten'i deyip dururdu. Bence bir şehirli karısı buldu, ondan kaçtı gitti bu.
Ay olur mu canım öyle şey?
Olu olu ben bilmez miyim onu, her şey yapar o. Gençliğinde az çapkın değildi.
Ama o gençken öyleydi. Şimdi Menderes Bey kim ne yapsın be?
Ana öyle demeyin şimdi Haluk Bey. Herkesin bir alıcısı vardır. Bu da gari kendine göre şişmanmış, yaşlı maçlı birini bulmuştur, kaçmıştır onunla.
En iyisi biz sizin bacanakları arayalım. Hani belki çilingir sofrası, rakı, balık falan hani öyle bir şey var.
Ha.
Numara kaç? Ya
Numarası işte ben çevirip edeyim.
Ben de Berke'yi arayıp sorayım, değil mi?
Koş koş kızım koş. Ay.
Alo. Kız Gülten. Benim ablam kız Nurten. Enişten oralar geldi mi? Gelmedi mi? Yok mu? Anam ben de pangari ne yapayım? Adam gitti nerelere gitti nereden bilelim. Şimdi beni buralarda koyuverdiyse bir karılarla gittiyse ne edeceksin gari? Anay başıma gelen, başıma gelen.
ya dur düşünüyorum. Daha şimdi kalktım yani. Bir